Hala hala biz saklambaç oynamak istiyoruz.
Saklambaç mı oynamak istiyorsunuz?
Evet.
Aa, çok güzelmiş. Hadi oynayalım o zaman. Kim gönüllü ebe oluyor?
Evet.
Elif mi? Elif hadi anneciğim. <laughs> Gönüllü 20'ye kadar sayıyorsun Elif Nur. Biz de saklanıyoruz.
Tamam.
Hadi başlayalım. Saklan saklan saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ay, aynı yere mi saklanıyorsunuz? Hadi Zeynep sen de oraya saklan. Olmadı. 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 Ben kapatıyorum, ben kapatayım. Evet, şunu şöyle kapatalım. Evet, sen de oradasın.
Oldu mu?
<laughs> Hayır, olmadı. Bir saniye. Olmak üzere. Evet Elif Nur oldu anneciğim. Arayabilirsin.
Nerede?
Acaba Efe nerede? Ece nerede?
Buldum.
Zeynep nerede? Aa, orada yoklar mı Elif Nur?
Burada birisi var gibi.
Aa, Zeynep ebelendin. Zeynep ebelendi arkadaşlar. Efe ile kim kaldı? Ece kaldı.
Burada mı acaba?
Bilmiyorum ki. Aa, ebelendin.
Evet.
Sen de ebelendin. Efe kaldı. Anneciğim bu Efe nerede?
Efe nerede?
Bilmiyorum ki. Nereye saklanmış olabilir? Hiçbir yerde görünmüyor.
Görünmüyor.
Görünmüyor. Nerede olabilir? Aa!
Sobe.
Efe de dolabın içinden çıktı.
Sobe.
Evet. Ya hepiniz biriniz de ebeleyemediniz ya. Hepimizi buldu Elif Nur.
Biz buradan göremiyoruz ki nereye.
Evet. Elif Nur neredesin? Çantanı ortaya atmışsın Elif Nur anneciğim. Ders çalışacaksın şimdi. Derslerini yapacaksın, tamam mı?
Hayır, hayır, hayır.
Ne oluyor kızım? Verir misin çantanı?
Hayır, verir misin çantamı? Bu çantayı verir misin anneciğim?
Elif Nur. Anneciğim verir misin bir tane?
Anneciğim.
Derslerini yaptıracağım. Birlikte yapacağız.
Anneciğim. Hayır, çantamı ver.
Elif Nur çantanı getir, kitaplarını çıkartacağım. Ders çalışacağız.
Hayır.
Kızım getirir misin çantanı?
Hayır.
Elif Nur bir şey mi var annenin çantanın içinde?
Hayır.
Benden saklıyorsun.
Hayır.
Sen benden bir şeyler gizliyorsun Elif Nur. O çantayı hemen getiriyorsun buraya.
Hayır.
Zeynep ablan çantasına bir şey mi koydu yoksa?
Ama bir şey kaldı.
Ay çok merak ettim, ne var? Elif Nur çantanı buraya. Ne koydun anneciğim çantana? Hadi getir birlikte bakalım. Ama ders çalışman gerekiyor. O zaman ders çalışacağız, getir. Ver bakayım şu çantayı bana. Ver bakayım şu çantayı. Ne var bu çantanın içinde? Bırakır mısın şu çantayı? Bırak çantanı. Tamam gel birlikte bakalım gel.
Hayır.
Gel gel birlikte bakalım. Acaba bu çantanın içinde ne var? Çok merak ediyorum. Ne koymuş ablam bu çantanın içine? Dur açalım birlikte. Hii! Ay inanmıyorum, bu ne? Elif Nur.
Anne arkadaşlarımı da atacaktım unuttum.
Kızlar hüp yoğurt mu koydun? Sen çanta... Daha var. Daha çok var. Daha var. Zeynep ablan çanta... Kızım bunların çantanda ne işi var Elif Nur?
Anne arkadaşlarıma da atacaktım unutmuşum.
Kaç tane bir say bakalım. Kaç tane koydun sen içine, çantanın içine?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9.
Bir tane de Zeynep de var. 10 tane. Zeynep ablan 10 tane hüp yoğurt koymuş çantasına. Kızım sen ne yapacaksın bu kadar hüp yoğurdu hepsini almışsın?
Kendim yiyeceğim.
Ya o kadar yoğurt. Ver hepsini. Onların hepsini yemeyeceksin. Bir tanesini alıyorsun.
Yiyeceğim. Bak az aldım. Hayır.
Bak Zeynep bir tanesini yiyor. Ver.
Hayır.
Ver onları bana. Onları bana veriyorsun. Verir misin Elif Nur? O hüp yoğurtları bana ver kızım bir tanesini.
Hayır.
Tamam hepsini yiyin o zaman Elif Nur. Hepsini nasıl yiyeceksin anneciğim onu?
Yiyeceğim.
Ya 10 tane yoğurt alınır mı? Yenir mi?
Hayır.
Tamam ver Elif Nur, ver kızım.
Hayır. Yok.
Ver anneciğim. Tamam aferin kızıma. Bir tanesini yiyorsun, içinden bir tanesini al.
Anne.
Tamam sen de bir tanesini yiyorsun. Tamam mı? Hadi sen iki tane yiyorsun.